Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Tam bir pastane kurabiyesi tarifiyle geldim. İlk olarak iki buçuk su bardağı un, yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz ve yarı paket kabartma tozu. Bunları önce bir güzel yoğuruyoruz. Daha sonra içerisine iki yumurta sarısı ve iki ya da üç yemek kaşığı da krema ekliyoruz. Krema yoksa eklemeseniz de olur. Ancak varsa eklerseniz, ım, lezzet olarak çok daha güzel bir noktaya ulaştırıyor. Bunları güzelce yoğuruyoruz. Fırınımız bu arada yüz yetmiş beş derecede. Daha sonra iki pişirme kağıdının arasında merdane yardımıyla orta kalınlıkta açıyoruz ve dilediğiniz herhangi bir kalıpla şekil verebilirsiniz. Ben burada bu çocukların oyun hamurlarında çıkan işte kare var, yıldız var, yuvarlak var, üçgen var, tamamen şekiller olan, e, bir oyun hamuru seti vardı. Onun içerisinden yıldızlı olanı seçtik biz kızımla. Hem beraber böyle etkinlik gibi yaptık hem de afiyetle yedik. Ağızda dağılan, uzun süre muhafaza edebileceğiniz kıyır kıyır bir kurabiye. yüz yetmiş beş derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Üzerine bir adet yumurtanın sarısıyla dilediğiniz susam, ıı, kabak çekirdeği yahut ay çekirdeği içlerini koyarak süsleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.